Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Dolar tarafında yukarı yönlü hareketlilik elbette ki baş ucumuzda duruyor arkadaşlar. Şu an hemen her noktada, her haber akışında yukarı yönlü giden bir hareketi, yukarı yönlü giden bir noktayı bizlere referans bölgesi olarak almamıza sebep olabileceğini düşünüyoruz sevgili dostlar. Takip ettiğiniz alanlar içerisinde de zaten yukarı yönlü bir kırılımın ufaktan başladığını görüyoruz ve 4 saatlik grafikte de yukarı yönlü giden dalganın başladığına şahit olduk. Bu noktada arkadaşlar dolar tarafında özellikle odak noktamız Merkez Bankası para politikası toplantısı olacaktır. Yani burada hiçbirimizin farklı bir düşüncesi yok elbette. Bizim için ana unsur şu an için yukarı yönlü giden harekette, özellikle günlük grafikte de baktığımızda arkadaşlar son gün özellikle trend dışında belirtmiş olduğumuz bayrak flama oluşumunda yukarı yönlü giden bir hareketin gelmesi mümkündür diye zaten uzun zaman öncesinden söyledik. Şu an fiyat 26.34 bölgelerine geldi. Biz aşağı yukarı 26 bölgesinden beri bunu söylüyoruz. Ama yukarı yönlü hareket hala bir ivme kazanmış değil arkadaşlar. Bu da tabii ki kişileri düşündürüyor. Önümüzde Merkez Bankası para politikası toplantısında da alınacak kararlar nereye çekecek? Bu beklenti karşılanacak mı noktasında olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi uzun zamandan beri takip ettiğimiz alan Merkez Bankası arkadaşlar, artık yeni ekonomi modeli Mehmet Şimşek ve Hafize Gaye Erkan derken bu bölgesel alan içerisinde kalmış durumdayız ve bu noktada da odak noktamız hep Merkez Bankası para politikası toplantıları olacaktır. Çünkü Merkez Bankası para politikası toplantıları alınacak faiz kararları, faiz artışı kararları seviyeleri belirlenecek. Bu noktada da tabii ki piyasalardaki ve küreseldeki beklentiler karşılandı mı karşılanmadı mı buna bakılmış olacak. Bugünlerde benim şu tezim vardı zaten. Son günlerde yine dolar kurunu yukarı yönlü götürmeye çalışabilirler. Yukarı yönlü götürebilirler. Çünkü dışarıdan sermaye girişi sağlamak isteyeceklerdir. 19'unda özellikle Cumhurbaşkanı'nın dışarı ziyaretlerinde de hepimizin beklediği nokta, piyasanın beklediği yeni bir sermaye girişi. Yani burada sermaye girişinden bir şekilde piyasa faydalanırsa burada yukarıdan bozdurulan dolar daha çok, yani ülkeyi cazip hale getirmek adına, yani ülkeyi derken arkadaşlar alacağı yatırım manasında diyorum, yatırım yapacağı borsa olur, hisse, fon veya başka şirket vesaire derken yani böyle yatırım çekebilmek adına en tepe noktadan dışarıdan yatırımcı girmek ister. Niye? Çünkü onun için en ucuz, elindeki parayla daha fazla ürün almak ister.
Çünkü gelecekte aldığı kadar kazanıp gitmek ister. Bunu unutmayalım. Bunu kesinlikle atlamayalım arkadaşlar. O noktada da zaten beklentimin olduğunu söylemiştim. Dolar kurunda yukarı yönlü hareket bu hafta gelebilir. Ama Merkez Bankası para politikası toplantısı da sürprizlere her zaman açıktır diye konuşmuştuk. Geçen ay bildiğiniz gibi o kadar yüksek rakamlar telaffuz edildi, beklentiye girildi, çıta yükseltildi. Ama düşük bir, yani gerçekten yüksek ama şu an enflasyon oranında olsun dış piyasada olsun gerçekten çok düşük oranlar geldi. Zaten enflasyon olarak da baktığımızda bu ay ciddi yükselişler var arkadaşlar. Özellikle maaş zamları belirlendikten sonra yansıtılan ve yukarı yönlü gitmesi beklenen fiyatlar hemen hepsi her gün yeni bir zam haberiyle mutlaka karşımıza çıkıyor. En son bildiğiniz üzere petrol, akaryakıt, doğalgaz, yani bu ürünlerde ÖTV arttırıldı ve hepsini gördük. Pompa fiyatlarına yansıdığını hep birlikte şahit olduk. Yani şimdi 26 TL olan mazot 34 TL olduğunda enflasyon yükselmeyecek mi? Fiyat artmayacak mı? Veya seçim döneminde 19-21 TL olan bir şekilde akaryakıt fiyatları bugün 34 bandına gelmiş. Daha da dolar tarafından da yukarı yönlü hareket beklentileri var elbette. Yani bunlar devam ederken enflasyon aynı mı kalacak? Enflasyon düşecek mi? Arkadaşlar maalesef enflasyon yükselmeye devam edecektir. KDV artışı geldi, ÖTV artışı geldi. Dolar kurunda 19 liradan tabii ki 27 lira seviyelerine kadar, yani 26-34'lerdeyiz şu an. Bir maliyet arttı, çarpan arttı. Yani her noktada yükseliş varken enflasyonun da düşmesini beklemek bence saçma olur. Yeni bir sarmalın içerisine girebileceğimiz, yeni bir dönemin içinden geçtiğimizi de hatırlatmak isterim. Bu noktayı unutmayalım, bu noktayı atlamayalım. Enflasyon yükseldikçe de kuru yukarıya taşıyacaktır. Çünkü arkadaşlar bu sarmala girdin mi bu sarmaldan çıkması gerçekten zordur. Zamanında atılmadığı için bazı adımlar ve kısıtlı miktarda atıldığı için, bazı noktalarda güven kırıldığı için gerçekten bazı dönemlerde iyi gibi görünse de o zamanki güzel günlerin faturası bugün ödeniyor arkadaşlar. Bunu şöyle düşünelim. Olmayan bir parayla 3 gün, 5 gün, 1 yıl neyse gittiniz, tatil yaptınız, gezdiniz, tozdunuz, geldiniz ama bugün geldiğinizde onun faturaları, kredi kartı borcu var ya, işte ödenir ödenmezse ne olur, bir süre daha ödersin, haciz gelir vesaire. Yani devamını zaten biliyorsunuz bu hikayenin. Bu noktada vergi artışları vesaire derken tabii ki de gelirler arttırılmaya çalışılıyor. Geçtiğimiz yılı hatırlayın, enflasyonla mücadele derken KDV indirimi, bazı ürünlerde KDV indirimi vesaire, şöyle indirim böyle indirim derken enflasyonla mücadele ediyordu. Bugün yine enflasyonla mücadele edilirken bakıyoruz ki KDV artışları, ÖTV artışları. Niye böyle oluyor? Hocam çünkü bütçe açık vermeye başladı. Bütçe daha çok açık veriyor. Açık büyüdü. Bu noktada mutlaka gelirlerin artması gerekiyor. Giderlerin azaltılması gerekiyor sevgili dostlarım. Yani dolar tarafında genel olarak beklentilerimiz bu yönde arkadaşlar. Bu haftaya odaklanmış durumdayız. Gelelim altın tarafına. Altın onsta 1950 bölgesinin üzerinde arkadaşlar tekrar bir hareket geldi. Bu bölgeye retest yaptı. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olması gerekir. Bu bölgenin üzerinde tutunamadığı sürece aşağı yönlü gevşemesi çok normal karşılanır arkadaşlar. 1950 bölgesi de bizim için önemli referans noktalarından bir tanesi olabileceğini unutmayalım. Bu bölgenin üzerinde daha önceki hareketlerine şahit olmuştuk ama bu bölge bizler için önemli. Geçen haftalardaki yukarı yönlü gelen hareket trend alanının dışarına gitti. Bakın arkadaşlar, burada bir bozulma var. Bu noktada 1950 bölgesini takip etmeye devam edeceğiz. Bu bölgelerde kalıcı olması gerekir. Yani en azından arkadaşlar bir aşağıda 1938-1940 bölgesidir yani. Bu bölgelerde kalıcı olduğu sürece tekrar yukarı devam etmesini bekleriz ama bu süreç önemli. Sert bir kırılım için yeni bir haber akışı gelmesi gerekir. Özellikle ABD tarafından net bir faiz artışına dair haber, açıklama duyulması gerekebilir diye düşünüyorum. Ama tabii böyle bir açıklama gelir gelmez orasını bilmek de bizim işimiz değil arkadaşlar. Biz sadece olması muhtemel senaryolar üzerindeki değerlendirmelerimizi yaparız ve konuşuruz diyelim. Gelelim sevgili dostlarım gram altın tarafına. Gram altında trend alanı yan şekilde arkadaşlar. Altın onsta yaşanan hareketin aynısı devam ediyor. Burada kur ataklı, kur kaynaklı yukarı yönlü atılım gelecekmiş. Şu an bunu beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Günlük grafikte de baktığımızda trend alanının bozulması veya bozulmaması noktasında son hareketler yapılıyor. Kur destekli yukarı yönlü bir hareket gelirse 1700 hedefimizin hala devam ettiğini kısa vadede düşünebiliriz sevgili dostlarım. Yukarı yönlü hareketlerde de elbette ki her zaman şunu söyledik. Bakın arkadaşlar, önemli günler, önemli zaman dilimleri bizler için hep vardı. Buradaki kırılımlara lütfen dikkat edelim ve bu günler bizler için önemli. Yarın daha da önemli olacaktır. Yarın daha da önemli olacaktır. Bunu unutmayalım. Bu işleri yapıyorsanız, yatırım yapmak istiyorsanız ekrana bakarak aşağı yukarı her gün psikolojinizi bozmanıza gerek yok. Burada birikim yapmayı başaran, yatırımı birikim olarak gören herkes kazanmaya bir şekilde devam edecektir. Uzun zamandır benim anlatmaya çalıştığım olay da tam manasıyla budur sevgili dostlarım. Genel olarak bu yönde arkadaşlar. Diğer taraftan geçen bahsetmiş olduğum bir nokta vardı. Bu noktada da bazı arkadaşlar olurdu olmazdı vesaire diyorlar ama şunu unutmayalım. Bizim bakmamız gereken en önemli noktalardan birisi de yatırım fonları elbette. Bu fonlar nedir, ne iş yapar, nasıl çalışır? Arkadaşlar bu fonlar geçen de bahsettim. İlk sırada diye Ak Portföy Yönetimi AŞ'nin bakalım arkadaşlar. Bu noktada Fonların getirilerinden bahsetmiş. 5 yıllıkta, aylıkta, yani 5 yıllıkta en çok getiriyi mesela Akportföy Yeni Teknoloji Yabancı Hisse Senedi Fonu. Bunu 1 yıl ve üzeri tutmak gerekir mesela arkadaşlar, vergiden vesaire muaf olabilmek için. Neden? Çünkü yabancı, yani dışarıdan da gelir olduğu için, yani şey oldu mu, bakın altın fonu vesaire, hisse senedi fonu Türkiye içerisinde olduğu zaman zaten yok böyle bir oran, ama dışarıdan gelenlerden gelir vergisiydi, stopajdı vesaire olaylarında da yani bu banka tarafından kesilmeler var ya, burada bir yıl üzerinde tutmanız gerekiyor ki bu noktada da bu stopajlar kesilmesin ve bir şekilde yatırımlarınız size doğrudan geçsin. Yani bunun ince detayları var elbette arkadaşlar. Bunları araştırmanız gerekiyor. Ama birçok arkadaş şu yorum yapmış. Enerji hissesi mi, yani enerji fonu mu, arkadaşlar otomotiv sektörü mü, teknoloji sektörü mü, yani nasıl bir fon seçmeliyiz? Arkadaşlar fonlara yatırım yaparken yani bu fonların fiyatları bir kere ucuz oluyor bildiğiniz gibi, böyle hisseler kadar yükselmiş değil. Bu noktada yani enerji sektörü üzerine yatırım yapmak istiyorsanız en az iki tane sağlam getirisi olan geçmişi ve geleceği içeriğini araştırarak bakmamız gerekiyor. Burada kim yönetiyor fonu, şirket ne, ne zamandan beri var. Bunlara bakarak belirlemiş olduğumuz ana temalarda 3, 4, 5 veya 5 de olabilir arkadaşlar. 5 farklı sektörde ikişer tane fon seçip yani ortalama 10 tane fondan düzenli olarak biriktirilebilir. Yani bir insan her gün nasıl su içiyor, ekmek alıyor. Yani bu şekilde de 3-5 liralık, 10 liralık, 15 liralık günlük birikim yaparsanız emin olun arkadaşlar 8-10 sene sonra iyi ki de yapmışım diyebilirsiniz. Yani yatırım tavsiyesi değil ama yani bugün bir sigara parasını düşünün. Yani her gün böyle bir miktar koymak gelecekte çok faydanıza olabilir diye düşünüyorum şahsen. Çünkü arkadaşlar bunlar nasıl çalışırlar? Yani sen bir borsaya girmek istiyorsun, elinde paran var ama bilmiyorsun. Bunu bilmiyorsan nasıl yapacaksın? Gidip yanlış hissede beklemek seni zarar edebilir mi? Elbette ettirebilir. Bu noktada bu işi yapan, yani bu sektörlerde bu işi yapan insanların olduğu, bu işi yapan insanlar ne yapar? Tabii ki kazanmak için elinden geleni yapar. Tabii ki burada zarar etme ihtimali yok mu? Elbette var ama yani baktığınızda arkadaşlar senin yerine bir işlem yapmaktan ziyade bunlar devlet garantisi var ya, bu noktada kendi yatırımlarına, fonlarını yönetiyorlar. Sen bu fonlara ortak oluyorsun. Yani buraya bir nevi yapmış oldukları işlemlere ortak oluyorsun. Yani zaten sen herhangi bir ürün aldığında altın, borsa vesaire enflasyon karşısında illaki kazanıyor 3-5 yıl geçtiğinde, ama doğru yerlerde, doğru fonlarda olduğunuz zaman ekstraları kazanma ihtimaliniz var. Mesela arkadaşlar 5 yılda 1128 getirmiş yüzde olarak baktığımızda.
1128, yani %1128 güzel bir rakam arkadaşlar. Bundan daha fazla getirenler de elbette ki var. Ha 5 yılda getirmiş diye gelecek 5 yılda getireceğinin garantisi var mı? Elbette yok. Bu bizler için sadece referans kaynağı, kaç yıldır olduğunu görebiliyoruz ve fondaki hareketleri görüyoruz. Aynı şekilde KAP'tan da, kamuoyu aydınlatma platformundan da kimlerin yönettiğini, kurucularını vesaire tüm detaylarını fonlarında öğrenilebilir. Ama benim anlatmaya çalıştığım nokta burada şu. Yani ben ne alıyorum derken enerji, sağlık, turizm, ulaşım sektörlerini böldüğümüzde, bu fonları böldüğümüzde ve yabancı hisse senedi olan fonları yani 5 parçaya bölsek, yani sağlam düşündüğümüz, güvenilir gördüğümüz iki firmanın böyle fonlarından ikişer tane alsak tamam işte arkadaşlar, yani fazla da yığmaya gerek yok çünkü hemen hemen birbirine yakın performans gösterirler. Çünkü hisse senedi portföyü ise diğerinin hisse senedi portföyü de büyüyordur. Hemen hemen yakın yatırımlar yaparlar ama bu 5 yıldaki getirilerin 1 yıla 3 aya göre fazla olmasının sebebi şudur arkadaşlar. Çünkü böyle kafalarına göre de her gün değişim yapamıyorlar. Bunun da devlet tarafından, SPK tarafından belli alanları var. Burada yapmak istedikleri yatırımları belirliyorlar. Yatırımlarını yapıyorlar. Zaman içerisinde belli değişmenler var. Ama genel olarak bekliyorlar. Hedef fiyatlarının gelmesini bekliyorlar. Bu noktada fon tabii ki 2-3 aylık süreçte belki az getiri getirmiş olabilir. Ama sürecin sonunda daha güzel getiriler elde ettiğini görebiliyoruz. Bu yüzden diyorum ben abi git ya günlük 10 liralık al, 5 liralık al, 10 liralık al mesela. Yani yatırım tavsiyesi değildir ama gelecek için arkadaşlar önemlidir yani. Bu birikimdir sonuçta. Kumbaraya para atar gibi yani. Kumbaraya para atıp TL olarak tutmuyorsun. Fon alıyorsun. Bir şekilde senin kazancın enflasyona karşı yenik düşmemiş oluyor diyebiliriz kısaca arkadaşlar. Yani yatırım fonlarını iyi araştırın. Tonlarca video var arkadaşlar. Bakın yani sizler için faydası olacaktır diye düşündüğüm için bültenimde yer vermek istedim. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle.